Turizm ve tarım potansiyeliyle hızla gelişen Manavgat'ta bin dokuz yüz doksan dört senesinde ticaret dünyasının önde gelen vizyoner iş insanları yaşadıkları şehrin geleceğini yakından ilgilendiren bir karar için yan yana gelmişlerdi. Manavgat'ın turizm ve tarım alanlarında yerel ve ulusal ölçekteki gelişimin gerisinde kalmaması amacıyla önemli bir adım atan heyet, zamanla şehrin iktisadi ve sosyal hayatına katkılarda bulunacak olan birçok proje ve kuruluşun da doğmasına önderlik yapan Manavgat Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin kuruluşunu gerçekleştirmiştir. MASİAD etkili çalışmalarıyla kısa sürede hatırı sayılır bir konuma yükselmiştir. Manavgat'ın uluslararası alanda tanınması, iktisadi hayatının gelişmesiyle ilgili etkin faaliyetlerde bulunan MASİAD, çeşitli sektörlere ara eleman yetiştirilmesi konusunda da önem taşıyacak eğitim kurumlarının kurulmasına liderlik yapmıştır. Bölgede turizm ve tarım sektörünün gelişmesi için birçok çalıştaya imza atarak Ticaret Lisesi, Manavgat Koleji gibi etkili eğitim kurumlarının kurulmasını sağlayan MASİAD, aynı zamanda Manavgat ticaretinin en önemli ulusal dinamiklerinden olan Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın da kurucu derneği olmuştur. Siyaset üstü bir anlayışla çalışmalarına devam eden MASİAD, ilerleyen yıllar içerisinde yetiştirdiği ortak çalışma kültürüne sahip birçok başarılı yönetici ve yönetim kurulu üyeleriyle Manavgatlılık kültürünün gelişmesine ve şehrin her yaş ve meslek gruplarıyla ortak akıl yürüterek Manavgat'ın gelişimine önemli katkılar sağlamıştır. Ulusal alanda konjektürel dalgalanmalara, iktisadi hayatın sıkıntılarına rağmen dinamizmini asla kaybetmeyen MASİAD, Manavgat'ın sosyolojik yapısındaki değişimlere de her zaman uyum sağlamış ve güvenli bir kurum olarak faaliyetlerini sürdürmüştür.
Kurulduğu tarihten bugüne kadar birçok başarılı başkan ve yönetim kuruluyla Manavgat'a ve iş dünyasına hizmet eden MASİAD camiası, iki bin on dokuz yılında gerçekleştirdiği kongreyle yeni yönetim kurulu başkanı olarak iş adamı Mücahit Tatar ve yönetim kurulunu seçerek çalışmalarına hız kesmeden devam etti. Başkan Mücahit Tatar ve yönetim kurulu yaşadıkları şehir için hizmet edebilmenin heyecanıyla önceki başarılı yöneticilerden aldıkları bayrağı daha da ileriye taşıyabilmek, etkili projelere yenilerini eklemek amacıyla yoğun toplantılar gerçekleştirip atılacak yeni adımları belirledi. İstişare ve işbirliği kültürünü benimseyen MASİAD, şehrin kurumlarını ve iş dünyasını ziyaret ederek önerileri dinledi, ileriki süreçler için yeni bir yol haritası çıkardı. Geleceğin teknolojisini bugünden yakalamayı hedefleyen, dünyadaki teknolojik gelişmelere Manavgat'taki yeni neslin de uyum sağlamasını arzulayan MASİAD, robotik kodlama ve yapay zeka alanında önemli çalışmalara imza atmış, robotik kodlama alanında Türkiye'nin önder isimlerinden Profesör Doktor Selçuk Özdemir'le ebeveynleri ve eğitmenleri bilgilendirecek seminer düzenlemiştir. Akdeniz Üniversitesi, Manavgat Meslek Yüksekokulu ve Manavgat Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği içerisinde çalışmalar yürüterek robotik kodlama alanında bilinç oluşmasını sağlayan MASİAD, gerçekleştirilen işbirlikleri sonrası robotik kodlama eğitmen eğitimi kursu sunmuş, modern teknolojinin yaşadığımız şehirde daha iyi anlaşılması ve çocuklarımızın bu yönde eğitilmesi konusunda yön gösterici olmaya çalışmıştır.
Geçmiş dönemlerde ve günümüzde Ziraat Odası, İlçe Tarım Müdürlüğü ve Orman Teşkilatı'yla Manavgat'ta zeytincilik, keçi boynuzu, defne ve türevi, tıbbi aromatik bitkilerin, muz, avokado ve benzeri tropikal meyvelerin örtü altı ürün yetiştiriciliği gibi birçok tarımsal yatırımların gerçekleştirilmesine önderlik yapmış olan MASİAD, yeni dönemde Manavgat'ta tarım sektörünün daha da gelişmesinde bilimsel çalışmaların yoğun dahil edilmesini arzulamış ve oluşan ara eleman ihtiyacının giderilmesi için önemli çalışmalara imza atmıştır. Bu bağlamda Akdeniz Üniversitesi, Orman İşletme Müdürlüğü, Ziraat Odası, Manavgat Yükseköğretim Vakfı, Tarım Bakanlığı, BATEM gibi kuruluşlarla işbirliği içerisinde Manavgat Meslek Yüksekokulu, Ilıca Hacı Nazmiye Mehmet Tümbül yerleşkesinde tarımsal uygulama ve eğitim alanlarının kurulmasını sağlamıştır. Böylece hem tarım sektörünün ara eleman ihtiyacının giderilmesi hem de gençlerin tarımı daha etkin öğrenebilmeleri sağlanmaya çalışılmış, devamında işbirliklerine Halk Eğitim Müdürlüğü'nü de dahil ederek bölge halkının daha bilinçli tarımsal faaliyetlerde bulunmasına yön vermeye çalışmıştır. Bunların yanı sıra kontrolsüz yatırımların geleceğimizde sebep olabileceği ekolojik sıkıntılara da dikkat çekmeye çalışmış, önemli bir tehdit olarak gördüğü susuzluk tehlikesine karşı bölgemizde kapalı devre sulama sistemi yatırımı gereğini her platformda gündeme taşımaya çalışmıştır. Kurulduğu günden bu yana Manavgat'ın bir üniversite şehri olmasını arzulayan, bölgenin iktisadi ve sosyolojik kalkınmasının üniversite ile birliktelik içerisinde sağlanabileceği ilkesine inanan MASİAD, yine bu dönemde aynı ilkeyi benimseyen Manavgat Belediyesi, Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası gibi birçok kurum ve hedefin öncü kuruluşu Manavgat Yükseköğretim Vakfı ile işbirliklerine devam etmiştir. Bu bağlamda Akdeniz Üniversitesi'nin Manavgat'taki faaliyetlerinin geliştirilmesi adına yapılan çalışmalara destek olmuştur.
Herkesin ortak hayali olan bu hedef doğrultusunda şehrin geleceği için son derece önemli olan bir gelişme yaşanmış, Manavgat'ın değerli iş insanlarından Sayın Doktor Yusuf Aydın Bey'in girişimleri ve vesilesiyle kıymetli bir hayırseverin bağışı neticesinde atıl durumdaki bir yapının tamamlanarak fakülteler binasına dönüştürülmesi çalışması başlatılmıştır. MASİAD'la ilgili protokolde arabulucu ve gözlemci vazifesini üstlenerek üniversite şehri Manavgat hedefinde duruşunu sergilemiştir. Manavgat bölgesinde kurumlarla işbirliği içerisinde önemli çalışmalar gerçekleştiren MASİAD, bağlı olduğu üst çatı kuruluş Batı Akdeniz İş İnsanları Konfederasyonu BAKSİFED'le de Antalya bölgesinde ticaretin gelişmesi adına yapılan başarılı çalışmalara katılmış, ticari bağların güçlenmesi, bağlantıların ilerlemesi için sağlanan girişimlere dahil olmuştur.
Evet, şu anda Manavgat merkezdeyiz. Çok kısa süre önce yangın çıktığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım Sait Ersen şu an ekranlara getiriyor. Yangın şu anda tam Manavgat merkeze çıktı ve vatandaşlar şu anda kendileri yangına müdahale etmeye çalışıyor. Çünkü gerçekten e, çok riskli bir bölge. Çünkü hemen bitişiğinde iki tane petrol ofisi bulunuyor. Rüzgarın da etkisiyle yangın şu anda hızlı bir şekilde büyüyor. E, kameraman arkadaşım ekranlara getiriyor. Bakın şu anda caddeye, sokağa kadar, yani bu arabaların geçtiği yerlere kadar yangın sıçradı. Şu an aleşle, e, ağaçlar yanmaya başladı. Tabii az önce de belirttim, yani çok yakınında iki tane petrol ofisi var. Tam olarak bir merkezdeyiz. E, şu anda trafiğe...
MASİAD yaşanılan tüm zorluklara ve yüreklerde derin yaralar bırakan acılara rağmen Manavgat'ın iktisadi ve sosyal gelişimine katkı sağlayacak çalışmalar yapmaya devam etmiştir. Manavgat'ın her noktasında her yaş grubundan hemşerilerini ziyaret ederek özellikle gelecek neslin ülke geleceğini belirleyen en önemli değer olduğu bilinciyle yola çıkarak köyler dahil okullara ziyaretler gerçekleştirip öğrencilerle birlikte keyifli anlar yaşamaya, onlara rehber olmaya, sıkıntılarına destek olmaya çalışmıştır. MASİAD kurulduğu günden bu yana siyaset üstü bir anlayış içerisinde Manavgat'ımıza iktisadi ve sosyal açıdan katkı sağlayacak projeler geliştirmeye çalışmıştır. Dünden bugüne biriktirdiği deneyimleri ve Manavgat'ımızın geleceği açısından önemli gördüğü hedefleri yeni nesillere de aktarabilmek adına güçlü tecrübesine dinamizm ekleyerek yepyeni bir anlayış içerisinde yoluna devam etmektedir. Tarımda ve turizmde marka şehir Manavgat hedefi doğrultusunda çalışmalar sürdüren MASİAD, Manavgat mutabakatı anlayışı çerçevesinde şehrimize değer katan tüm kurumlarla işbirliği içerisinde çalışmalar yapmaya devam edecektir.